Daha önce buraları e, çok doluydu. Hatta biz çocukken yıkandığımız kanallar. Tarlalar sulanıyordu. Balık alıyorduk. Ama şu anda görüntü aldığınız gibi artık yanında dahi oturulmuyor. Bu zehirlen sudan bütün balıklar ölmüş. Bu yetkili kişiler bunu görse daha iyi olur. Sulara işletmesi mi karışıyoruz? Devlet su işleri mi? Biraz siz de gördüğünüz gibi milyonlarca balık ziyan olmuş. İnsan artık bu zehirli sudan yanında oturamıyor. Valla benim gördüğüm kadar bu Seymen tarafı fabrikalar var. Belki oradan geliyor. Yani. O çünkü akıntı oradan geliyor bu tarafa. O hangi fabrikalardan gelebilir yani. Su, suyun akıntısı üst taraftan böyle geliyor. Bundan bir evvelsi ben geldim buraya balık yakaladım. Ama nasıl zehir bilmiyorum ya şimdi. Ben gidip fabrikaları kontrol etmiş değilim. Yani akan zehirli yeri gördüm ben. Böyle oluk oluk zehir akıyor. Canlı hayvan yaşaması mümkün değil. İşte gördüğünüz her taraf balık olmuş. Bembeyaz balık. Yazık günah. Bunu devlet görevlisi mi diyeyim, sular işletmesi mi? Bir görsün, çare bulursun bunu.